Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte tüm Türkiye'yi gezmeye devam ediyoruz. Bugün Tekirdağ'dan size sesleniyoruz ve organizasyon sektörü diyoruz. Hoş geldiniz programımıza Arzu Hanım. Nasılsınız öncelikle?
Merhaba, hoş buldum. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bizi de ağırladınız en güzel şekilde. Kardeşinizle birlikte böyle bir işletmede çalışıyorsunuz.
Evet.
Her ikinizin branşı da aslında çok farklı.
Evet.
Kardeşinizi de ekran karşısına taşıyacağız. Organizasyonu konuşacağız kendisiyle.
Evet.
Ama öncelikle sizleri biraz tanıyalım istedik. Sizin branşınız nedir? Bu alanda siz neler yapıyorsunuz? Önce kısaca kendimizden bahsedelim. Sonra sizlerin vermiş olduğu hizmetlere değinelim.
Ben Arzu Yorulmaz, lise mezunuyum. Tekirdağlı, Muratlıyız. Burasının yerlisiyiz. Bu alanda kendi alanımda usta öğreticiyim. Kurs veriyorum. Kendi buradaki alanımızda yine aynı şekilde hem ham hali hem boyalı halini bulabilecekleri, öğrenmek isterlerse yine burada aynı şekilde öğretebilecek bir düzeyde çalışma yapıyoruz.
Branşımız nedir? Ne yapıyoruz burada?
Biz burada dekoratif el sanatları grubunda iş yapıyoruz. Kişinin işte bir eşyasını yenilemek adına atmıyoruz, üretiyoruz kısmına getirdik. Dekorasyonda evde görmek istediğimiz dekorasyon ürünlerini çalışıyoruz. Yani buradaki kadınların veya kadınlar demeyelim, biz artık erkekler de bu sektörün içine girdiler. Çok da güzel işler yapıyorlar. Ben burada sadece herkese elimden geldiği kadar, bildiğim kadarıyla öğretiyorum, yapıyorum, uyguluyorum. Her portföyde grupla da çalışıyoruz. Kadınlarımız çalışıyor diyelim, üretiyorlar. Çok da güzel, çok da başarılılar.
Yolculuğumuza organizasyon ve el sanatları dediğimiz alanda Arzu Hanım'la başladık. Şimdi Şaziye Hanım'la birlikteliğimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şaziye Hanım'la da organizasyonluğa dair buradaki tüm bilgileri ve değerli görüşlerini alalım. Siz de hoş geldiniz programımıza Şaziye Hanım.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle nasılsınız?
Sağ olun sizler.
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz Çatkapı ekibi olarak. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Şaziye Bedir. Ablamla birlikte yapıyoruz zaten, bu sektörde birlikteyiz. Yaklaşık 5 yıldır organizasyon sektöründeyim. Az buçuk zaten az önce ablam bahsetti. Devam ediyoruz.
Nasıl başladınız peki? Nasıl karar verdiniz?
Nasıl başladım? Aslında ben şöyle söyleyeyim. Hayalleri gerçeğe dönüştürmeyi seviyorum.
Bir şeylerle, el işleriyle uğraşmayı zaten seviyordum. Hani bir yerden böyle küçücük bir şeyle başladım aslında hayatımda. Bir tane tahtım vardı diyeyim. Sonra hayal kurarak, kızların hayalleri, işte benim hayallerim.
Ne kadar güzel gerçekten.
Büyüdük büyüdük diyelim.
Siz organizasyon sektöründe olarak hayallerimizi gerçeğe dönüştürüyorsunuz aslında az önce de bahsetmiş olduğunuz gibi.
Evet.
Peki tüm tabii ki bu süreci biliyoruz aslında. Hem izleyicilerimiz hem de bizler biraz daha hakimiz ama sizlerden de biraz dinleyelim istiyoruz. Süreç nasıl işliyor?
Süreç ilk önce çiftlerimiz bize danışmakla başlıyor zaten. Biz her şeyi baştan A'dan Z'ye planlıyoruz. İşte ses, ışık, orkestra, müzik, işte kamerası, fotoğrafı, sahanın düzenlemesi, her şeyle tek tek kalem kalem ilgileniyoruz. Ve gece sonuna kadar da profesyonel ekibimizle geceye devam ediyoruz biz.
Evet.
Asla sahayı bırakıp çıkmayız. Saha bizde çok önemli. O şekilde devam ediyoruz.
Paket sistemlerimiz var mı ya da paketlerimizde neler bulunuyor?
Tabii paketle çalışıyoruz. Aynı şekilde paket şeklinde de çalışıyoruz. Bir kına gecesinde bir gelinimizin neye ihtiyacı varsa hepsini A'dan Z'ye biz temin edip zaten ona sunuyoruz. Herhangi dışarıdan herhangi bir alışverişe ya da bir şeye ihtiyaç duymuyor gelinimiz. Biz hepsini hallediyoruz burada.
Peki en çok hangi paketimiz tercih ediliyor?
VIP.
VIP olan nedir?
Evet.
VIP'nin içinde neler bulunuyor?
VIP'nin içinde arkadaş bindalısından tutun da gelinin giyeceği kaftana, işte ilk gece başlayacağı dans şeyindeki kıyafetine kadar hepsi mevcut. Saha düzenlemesi, tamamen ışıklandırması, sahnesi, kamerası, fotoğrafı hepsi içinde mevcut. Aslında buraya geldikleri zaman tamamen her şeyi planlamış, programlamış, saati saatine karar verilmiş bir şekilde imza atıp çıkıyor gelinlerimiz.
Çok güzel gerçekten. Çok teşekkür ediyoruz Şaziye Hanım, sizler de programımıza konuk olmuş olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Bizlere ve izleyenlerimize siz son olarak neler söylemek istersiniz?
Ya böyle bir platformda olmak gerçekten çok güzel. Hepinize teşekkür ediyorum geldiğiniz için ve bizimle röportaj yaptığınız için teşekkür ederim. Sizinle tanışmak gerçekten güzeldi.
Aynı şekilde çok teşekkür ederiz.
Umarım daha farklı yerlerde daha güzel şekilde de birlikte olmaya devam ederiz.
Çok teşekkür ederiz Şaziye Hanım, bizlere ve izleyicilerimize vermiş olduğunuz değerli bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Aynı zamanda gerçekten üzülerek sonlandırıyoruz bu röportajı. Alabileceğimiz tüm bilgileri aldık aslında. Hem el sanatı hem organizasyonluk dedik ve Şaziye Hanım'la da bu durakta sonumuza geldik. Başka bir durakta görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.